Neyi mi aldın? Hepinize merhaba arkadaşlar. Dynova adlı kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle özel oyunda.
Tamamdır. Bir dakika. Bu ne lan? Grafikler. FPS sınırı niye maksimum 120 var ya? Neyse sen başlangıcı yaptın zaten. Benim daha tekrardan başlangıç yapmama gerek yok. Bir de bunun reklamı var normalde. Reklam niye gelmedi? Ne oldu lan? Niye konuşuyorsun götüm?
Bilmem.
Bilmem mi? Oha.
<chuckles>
Bu ekranda ilk defa oynuyorum şeyi.
Oyunu mu?
Dead by Daylight, evet, kocaman lan. Dur şu ekranı aç.
Ne oldu, beğenmedin mi?
Beğenmez olur muyum ya? Monitör çok iyi. Keşke daha önceden alsaymışım hatta, o kadar söyleyeyim. Ya o A32'yi alsam güzel olurdu. Hem bununla aynı fiyattı da. İşte 2K verseydi benim şey monitör, ay bilgisayar ekran kartı. Muhtemelen naneyi yerdi yani. Bir ara 30 FPS falan oynardım oyunları herhalde.
<laughs>
Sen botları mal mı seçtin? Bunlar niye hala bir makine bile yapamadılar?
Yo.
Neyse şu item tupin'in reklamını yap da.
Hı.
Hatta item2pin adresinden Dynova referans koduyla hesap açıp bize destek olmak isterseniz açabilirsiniz. Yani neyse onu diyeceğim işte.
Evet arkadaşlar duydunuz. Bir daha beni uğraştırmayın.
<laughs> Öyle bir şey değil o. Bu botlar niye bu kadar mal ya?
Bilmem.
Ha, takır takır vurursun tabii anasını satayım.
Yo, ne alakası var?
Gitmiş easy botlar açmış.
Yo.
Bu videoyu YouTube'a yüklüyorken Torench kendine özel easy botlar açmış diye yükleyeceğim.
Zor açtım bu arada.
Bu mu zor?
Evet.
İşte zor değil yani bunlar. Mal gibi ölüyorlar.
Şimdi seni de easy yapacağım, beklesen.
Bak mesela o diğerleri niye kurtarmıyor? Gerizekalı kurtulmaya çalışıp öldürecek kendini. E sıçayım böyle işe.
Ya Doğukan sen neredesin? Sen neredesin?
Sen neredesin, ben nerede?
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Takım arkadaşını kurtarmıyorlar.
Abi onlar kendini bilerek öldürüyor çünkü bu gerizekalı. Ben ne yapayım şimdi bu mala?
Neredesin Doğukan? Neredesin?
Kurtul lan, kurtul kurtul.
Seni göremiyorum.
Farkındayım. E bu da kendini öldürdü.
Kendini öldürmedi, sen kurtarmadın.
Hayır, kurtulmaya çalışıyorlar, kurtulmaya.
Süresi bitiyor.
Neredesin Doğukan? Bu kadar kolay mı olacaktın?
Mal ya. Öteki de kendini kurtarmaya çalışıyor ya.
Yo. Bakıyorum da gayet. Bak kurtardın.
Al bak kurtuldu.
Sen kurtardın.
<laughs>
Kurtulmuşmuş.
Allah Allah. Lafımıza da itibar edilmiyor arkadaş.
Neredesin Doğukan? Buldum seni. <laughs>
O ben değilim. <laughs> Oha tek attın lan.
İşte bu Doğukan.
Götüm nasıl tek atıyorsun sen?
<laughs>
Nasıl tek atıyorsun? Ulan botlara bir şey yaptın sen değil mi bak? Yoksa nasıl tek atacaksın?
Hayır.
Nasıl tek attın?
Katilin özelliği bu. Şimdi
He, onları izleyip izleyip bana tek attın değil mi? Anca böyle yaparsın sen zaten. Gitmiş easy botlar açmış.
bununla 3. seviyeye geçince tek atıyorsun.
Bak YouTube'a paylaşacağım, diyeceğim ki easy botlarla kendini tatmin eden Torench diyeceğim.
Tamam gülüm. <laughs>
Köpek ya, easy botlar kullanıyor ya.
Doğukan birazcık oyunun tadını mı çıkarsak ya? Ha?
Git ötede oyna.
Hadi kaçmanıza izin vereyim size. Doğukan'ı sanki ben gördüm.
<laughs> Ben seni görmedim. Ne olacak? <laughs> Ne haber?
<laughs>
<laughs> Ne haber? <laughs> Abi ben nasıl seni sarsacağım? Az bir beklesene kapağın önünde. Çıkmıyor öyle sert. Shift'le mi çıkacağım?
Shift'e basıp şey yap.
Az gel. Şey kapıya yaklaş. Yo gene sarsmıyor.
Ya bunda sarsılmaz ki. Perk alman lazım.
Hayır böyle bir şey vardı. Sen öyle demiştin. Hızlıca açarsan şey olur demiştin.
Tam perk işte.
Ha.
Hadi kaçtı Okan, izin verdim. Birazcık yemeğimle oynamak istiyorum.
Git o zaman, beni ne kovalıyorsun hala? Adama git adama. <laughs> Allah. Ay sıçayım ya. Şey geldi, alet çantası geldi. Daha buralarda yok mu daha sandık? Öteki adam makine yapıyor. Git onu kovala. Ben şuradan bir sandık bakacağım canım yerim. Niye buralarda sandık yok ya hiç? Allah Allah. Ay senin sesine. Aa! <laughs> Ya sen çok hızlı koşuyorsun lan.
<laughs>
Bu ne boktan bir çar ya böyle.
Hadi yap golüm. Sana ben ömrümü veririm.
Yani git git botlarla fulllemiş çarı. Bana kalkan lazımdı ya. Abi niye hiç sandık yok ya buralarda?
<laughs> Ben mükemmel bir oyuncuyum.
Lan göt gidip kolay bot açmışsın.
Ben mükemmel bir oyuncuyum. <laughs> Şöyle şurada duruyormuş gibi yapayım da.
Şöyle hani kovalıyormuş gibi yapayım şöyle. Hani şuralarda falan. Al bunu.
<laughs>
Yani şurada olduğun kesinlikle şey değil yani hani.
Nasıl anlıyorsun lan?
<laughs>
Perk'ün mü var? Yoksa ağlama sesi mi geliyor?
Evet.
Ha. Oha! Bu ne?
Hani şurada falan şey var. Kesinlikle asmayacağım.
Götüm ya.
<laughs> Abi yemeğimle oynamak mükemmel bir şey ya.
Yürü git lan.
Hadi kaçmana izin verdim hadi.
Aa. Mal adam kalk artık kalk.
Sen gitmeden ona kalkamaz ki.
Sen beni nasıl gördün onu söyle.
Sesinde. Ağlama sesin geliyor. Dolabın içindeyken de geliyor yani. Neyse videoyu kısa tutacağım ya. Hani kanalın sahibiymişim gibi şu an. Anlıyor musun?
Ha, ha, aynen. Git easy botlarla sen şey yap.
<laughs>
Götüm. Ya bir sal cam basıyorum cam. <laughs> E bu medkit tam yetmedi. Niye yetmedi? Aa 70. <laughs> Ay sıçayım ya. Ay sıçayım ya. Neyse şu adamı kaldırayım da sen bir daha öldür onu. Ne diyorsun?
<laughs>
<laughs> Düşme Ahmet'im düşme.
<laughs> Ya ay sıçayım ya. Ne bozuk çar ya böyle.
Evet arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Götün yiyorsa normal kurbanlarla, botlarla açarsın.
Beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Kubule kubule.
<laughs> Abone olmayı yapmayı unutmayın. İyi seyirler dileriz.
Göt ya.
Kanalın sahibinin ne yaptığımı izleyiniz.
Paylaşmıyorum lan videoyu.
<laughs> Böyle atarım işte seni köşeye.
Git easy botlar almış, artistlik yapıyor ya.
<laughs> Çok eğlendim ya.
Götüm.